Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Eda, Arapça kökenli olan isminiz Naz, Cilve, Kurum, Caka, alınan şeyi geri ödeme, bir vazifeyi yerine getirmek anlamına gelmektedir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız. Ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekle düşü birbirine karıştırırsınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Üstün güçlere sahipsiniz, hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz pratik, sorumlu, istikrarlı bir yapı kazandırıyor ve emir almak yerine başkalarının çabalarını yönlendirme arzusundasınız. Kararlı, kendine güvenen yetenekli bir doğanız var. Diğer insanların yaşamlarına ve kararlarına dahil olmaya meyilli olmanıza rağmen herhangi bir müdahaleye kızıyorsunuz. Kendi kararlarınızı vermeyi ve etki alanınızın efendisi olmayı seviyorsunuz. Dokunma ve anlayış yoluyla bir başkasına ulaşmak gerektiğinde kendi ifadenizde bir sınırlama hissedersiniz. Dürüst ve adil olmanıza rağmen konuşmadaki gerçekçilik sizin için şaşkınlık kaynağıdır ve genellikle söylediklerinizden pişmanlık duyarsınız. Ayrıca endişelenme eğiliminiz olabilir. İsminiz çok ciddi olmanıza neden olur ve ifadenizin doğallığı ile gelen mutluluk ve rahatlamayı engelleyebilir.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen umursamazlık, güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz.